Bubicim, yandaki ağaçta kaç tane çilek var?
Bir tane çilek var öğretmenim.
Evet çocuklar, yandaki ağaçta bir tane çilek var. Bir rakamdır. Bir rakamını iki aralıkta tek hamlede yazıyoruz. Yanda bir rakamının yazımını görüyorsunuz. Yoldan kaç tane araba geçiyor Bubicim?
Bir, iki, üç. Üç tane öğretmenim. Yoksa üç de mi bir rakamdır öğretmenim?
Evet Bubicim. Evet çocuklar, üç de bir rakamdır. Üç rakamını iki aralıkta ve tek hamlede yazabiliriz. Üç rakamının yazımını yanda görüyorsunuz.
Öğretmenim, şimdi de siz benim önümdeki şekerleri sayar mısınız?
Sayarım tabii ki. Bir, iki, üç, dört. Dört tane şeker var.